Arkadaşlar merhaba. Polis arabasıyla biraz turlayalım. Şu anda Rotterdam'da çok az sayıda kişi var. Ben de bu nedenden dolayı aslında devriye yapmak istedim. Bu ne yaptı lan böyle? Az kişi olunca biraz daha böyle sakin oluyor. Yani yoğunluk istemiyorum. Çünkü geçen polis arabasıyla devriye yaptığım videoda aşırı yoruldum. Şu an Burner var, Özgür var. İkisi de polis arabasıyla devriye yapıyor. Ben de polis arabasıyla takılınca burada şu anda 3 kişi olacağız diyebilirim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Tabii peşime takılanlar gördüğünüz gibi. Hop, ne yapıyorsun kardeşim ya? Vallahi çarpacaklar ha. Benim frenler yine düşük modda. Yine tutmuyor. <laughs> O yüzden abanmayacağım. Fazla abanmayacağım en azından. Bu ne yapıyor? Ne yapıyorsun kardeşim ya? Ne yapıyorsun ya? Hop. Evet. <laughs> Videodayım. <laughs> Evet. Şimdi ben polis olduğum için geçme hakkına sahibim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle. <laughs> Biliyorsunuz Türkiye'deki polisler aşırı makas atıyor. Ben tabii ki de öyle makas atmayacağım ama önüne baksaydın kardeşim ya. Oğlum ters şerit yasak ya. Kim o? Hemen hallediyorum. Zaten videosunu da aldık. 210. Evet. Lan. Heh. <laughs> Cevap vermediğine göre kesin videodasın. Aynen <laughs> videodayım.
Bakalım bu yönde kim var? Kimse yok şu an. Şu an harbi fena basıyorum. Birisi durursa %100 duramayacağım. %100 yani ihtimali bile yok. Durma ihtimalim bile yok yani. Oh, iyi ki orada durdu, yoksa yapıştırırdım. Frene şimdiden basayım. Hadi dur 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 dur. Dur ne olur dur ne olur dur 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 artık dur. <laughs> Aa, abi bu fren tutmuyor ya. Abi Skoda'nın frenleri tutmuyor ya. Ah vites, yine vitesim geçmiyor. Heh. Hasarım. Aha hiç hasarım yok lan. Hasar almadım. Ana. Ah. Admin takip edenler. Bunun frenleri harbiden bayağı sıkıntı. Şöyle açıktan alayım da bu bana çarpacak gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sakin bir devriyedeyiz. Bir dahaki devriyemde şuraya pusacağım bak. Şu tam orta var ya. Ha, şu ortaya gireceğim arabayla. Campleyeceğim orada. Ha, Özgür geçti yanımızdan az önce. Ha, burada bir şey olmuş ama F7 enter yaptı gördüğünüz gibi ya da kicklendi. Aynen kicklenmiş. <laughs> Özgür hayal yazıyor. Abi çok iyi gidiyorum ya. Bir de frenlerimi şey yapabilsem. Az önce bütün frenlere bastım ya. Of. Bak iyi kurtarıyorum ya vallahi. Burner, burner takıl peşine, takıl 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 takıl. Ama nasıl döneceğim? Buradan dönemem tabii ki de. Bokunu çıkartmayalım. Abartmaya gerek yok çünkü. Ya dönerdim de şöyle yol çok kalabalık. Sıkıntı olmasını istemiyorum. Şöyle bakayım sağıma soluma iyice. Ondan sonra şöyle döneyim. Buralarda gene bir boklar olmuş galiba. Ya benim frenler tutmuyor. Bunlar yolun ortasında niye duruyor? Evet gördüğünüz <laughs> sirenleri açtım, hepsi kaçışıyor şu anda.
Evet, burayı da açtığımıza göre. Of, ne oluyor lan orada? Şu eleman biraz dengesiz sürüyor. Oğlum adam benim paint'i kopyalamış. Dur. Çek lan sağa. Çek lan sağa, benim paint'i kopyalamış. Yemin ediyorum aynısı. Vallahi aynısı. <laughs> Çek sağa lan. Dur, önünde duracağım tabii ki de. Oğlum adminiz lan, biz önde dururuz. Dur dur, gitme. Heh. Yemin ediyorum benim tırın aynısını yapmış. Çift dorse modunda göreceksiniz zaten. Abi yemin ediyorum bir renk tonu bu kadar tutturulur mu ya? Tutturulur mu? Abi aynısı bakalım. Lastikler falan var ya, renk tonu her şeyi aynı adam. Vallahi yemin ediyorum aynısını yapmış. Ön tarafı bile aynısını yapmış ya. Bu kadar şey olur mu ya? Evet, benden görmüş. Hoşuna gitmiş, kullanmış. Kullansa sıkıntı yok. Ama aynısını yapmış ya. Komple aynı abi. Bari jantları mantları bir şeyleri değiştir ya. Bu kadar da şey olmaz ki ya. Aa, fren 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 fren. Fren. Ne olur ne olur ne olur. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Abi fren tutmuyor ya. Durmuyor ya vallahi. Özgür'ün peşine takılacağım şimdi. Şöyle döneyim.
Ay. Oh. Vallahi duramayacağım herhalde. Şöyle geçeyim yoksa durmayacak. Oh. Oğlum ne oluyor lan burada? Furkan yaptı, Furkan. Furkan yaptı. Furkan yaptı. Takıl peşine. Vallahi fren yaparsa böyle yapıştırırım. <laughs> Benim frenler tutmuyor çünkü. Ah ah ah. Adam blokluyordum ha. Vallahi adamı blokluyordum, son anda attım kendimi sağa tekrardan. Bu kertenkele ne yapıyor lan burada?
Bu frenli el freni çekmemiş la bu. O zaman şöyle şeye kadar ittireyim de. <laughs> Şöyle dönelim. Aa, Blackjack küfür etti. Tüh Allah senin be Özgür be. Tüh Allah seni kahretmesin be. Lan gene aldı banımı ya. Yetişemedik ha. Lan yürü. Allah seni kahretmesin. Tırım hasar aldı zaten şeyim. Skoda hasar aldı. Oğlum gitmiyor bu, gene durdu ya. Onar. Evet. Yemin ediyorum aynısı, bak bak tıra bak. Fotokopi ya. Ön tarafı bile kopyalamış ya. Simsiyah ızgara koyun. Neyse. Şöyle duralım. Evet arkadaşlar. Bu devriyeyi kısa tutacağım. Fazla uzun tutmayacağım. Zaten uzun oldu baya. Yani yine bir 20 dakika oldu herhalde, bilmiyorum. Bu seferlik de böyle bir turlama yaptık. Yani fazla ban atmadık. Bir tane attık sanırım. Ya bir iki, ya iki tane attık galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya devriyeler bu şekilde olacak zaten. Amacımız sürekli ban atmak değil. Böyle dolaşacağız abi. En azından kamerayla böyle gezmekten sıkıldıysanız bu şekilde gezmemiz biraz daha aksiyonlu olacak. İyi seyirler arkadaşlar.